Ve mutfakta bugün İrfan Şimşek Ustam var. Öyle değil mi İrfan Ustacığım? Bu ne böyle?
Evet, günlerden çarşamba.
Günlerden çarşamba.
Çarşamba.
İrfan Ustam'ın yanında da bir kızımız var. Nedir adınız? Gülsüm Karadayı bizlerle birlikte. İrfan Ustam ne yapacağız bugün Gülsüm'le beraber?
Bugün Asya mutfağından suşi çeşitlerini hazırlayacağız. Kaliforniya rol çeşitlerinden onları hazırlayacağız. Akabinde de yine Thai usulü somonumuz olacak.
Yani aslında Asya mutfağında takılı kalacağız da Allah'tan beni düşünüp yörük kebabı yapacaksınız yani. Çünkü ben bütün hakkımı suşi yesin diye Serpil Hanım'a devredeceğim.
Aynen, aynen.
O çok seviyor Asya mutfağını. Ben çok fazla sevdiğimi söyleyemem, itiraf edeyim yani izleyicilerimizin yanında açık ve net.
Şimdi suşi biliyorsunuz Çin seti yapıldığı zamanlarda bizim Türk aşçılarının o zamanlar oraya gittiklerinde yaprak sarma yapıyorlar.
Hı hı.
Zeytinyağlı yaprak sarma. Onların dikkatini çekiyor. Acaba bu yemek ne diyor? Sonra bunları o zaman hükümet başkanları artık hani askerin başında kim varsa kolluk ediyor, ondan yiyor. Hoşuna gidiyor. Geliyor ki askere diyor ki bana diyor işte Türklerin orada gittim. Bana diyor yeşil bir şeyin içerisine pirinç vardı içerisinde. İşte sebze vardı, ondan yaptılar. Yapar mısın diyor. Suşi oradan kalma. Ben halen de iddia ediyorum.
Aa.
Evet, onlardan kalma. Hani yani Osmanlılardan kalma.
Onlar yaprak bulamamışlar, ne yapmışlar?
Nori yaprağına sarıyorlar.
Hadi bakalım malzemeyi sayın. Malzeme de vallahi hiçbiri benim tanıdığım bildiğim malzeme değil gibi.
Şimdi bugün yine Asya mutfağından nori yaprağımız var.
Yani bir iki tane tanıdık var o kadar.
Somon olacak bu.
O ne yaprağı?
Nori. Şöyle, şöyle, şöyle.
Nori nori.
Bu somon.
Nedir o?
Pardon, su yosunu kurutulmuş hali.
Yosun. Aa.
Bu şekilde. Bunun özel pirinci var.
Tamam.
Çinlerin Asya mutfağının. Ondan var içerisinde. İçerisinde ben bunun yağsız tuzsuz haşlayacağım. Üzerine iki kepçe falan sirke. Eğer beyaz sirke yoksa normal sirke içerisinde toz şeker atıp siyah şeker atıp kaynasını onun üzerine ilave etsinler. Ama kesinlikle sushi'nin pilavı soğuk olacak. Önceden hazırlanıp soğuk olması lazım. Bu şekilde.
Soğuk yenecek. Bu şekilde.
İçerisine artık arzu ettiğimiz sebzeleri süsleyeceğiz.
Hadi bakalım kolay gelsin. Diğer yemeklerin tariflerini almak üzere biraz sonra yanınıza geleceğim. Olur mu?
Olur mu?
Önce sushi'den başlıyoruz. Malzemeyi de saydık. Ve sevgili Ersun Çobanoğlu hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bu buralardan nasıl kurtulacak izleyicilerimiz merak ediyorlarsa bize ulaşabilirler. 0224 alan koduyla 331 70 74 bize ulaşacakları telefon numarası. Buyurun. Ne yapacaklar böyle böyle buralar gitsin yukarılara diye?
Şimdi 1999 senesinde tıbbın diğer alanlarında uygulanmaya başlanmış. Daha sonra 2000'li yıllarda estetik alanda uygulanması devam eden PRP denen bir yöntem.
Hı hı.
İşte açılımı plazma rich in platelet olarak adlandırılıyor. Burada kandaki trombositleri yoğunlaştırıp ondan sonra cilde tekrar enjeksiyonu.
Hı.
Güvenli bir yöntem, alerji riski olmayan bir yöntem çünkü Kişinin kendi kanının enjeksiyonu yapılıyor. Her zaman taze son kullanma tarihi diye bir dert yok. Zaten hemen alınıp enjekte ediliyor işlem gördükten sonra.
Benden alıp bana veriyorsun.
Evet, sizden alıp size veriyoruz.
Bu güzel. Hayatta böyle olsa ne güzel olur. Benden alsalar bana verseler gene.
<laughs>
Çok da hoş olur.
Bu yöntemle amaçlanan şimdi trombositler, yani pıhtılaşmayı sağlayan hücreler, bir kesik olduğunda, bir yara olduğunda ilk göç eden, oradaki pıhtılaşmayı sağlayan hücreler. Dolayısıyla yapım onarım potansiyeli en fazla olan hücreler bunlar. İçinde bulundurduğu, üstünde membranında bulundurduğu büyüme faktörleriyle işte bunu özel işte kişiden aldıktan sonra bir santrifüjde çeviriyoruz, al yuvarları çökertiyoruz. Üst tarafta kalan ondan sonra kan kısmını belli maddelerle ondan sonra karıştırıp tekrar cilde enjeksiyonu.
Yani hiçbir riski yok aslında, değil mi? En güzel tarafı da bu.
Hiçbir riski yok. Evet.
Kimler yaptırabilir, neler olur, yaptırılamayacaklar var mı? Bunları da konuşacağız ama yeni yıla çeyrek kala, çeyrek de kalmadı.
Evet.
Çok az kala ama hep öyle derler ya, çeyrek kala. Kıyafetleri için henüz karar vermemiş olanlar olabilir mi Lale Hanımcığım?
Pek olabilir gibi değil. Bayanlar bu konuda çok hassas.
Artık tamamladınız değil mi?
Evet, evet.
Bayanlar çok hassas. Peki yeni yılda bizi bekleyen kıyafetler nelerdir? Önce sizden başlayalım.
Her yıl olduğu gibi her bayan kendini çok şık, kendinden emin, elbise kostümün